Farkındasınız yan tarafta da sevgili Öncü ustamız ameliyat için hazır.
Evet.
Eldivenlerini taktı, ameliyat eldivenlerini. Şu anda bir özel bir günde aslında birlikteyiz. Öncü hoş geldin.
Evet, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Ustamız da soyadının aksine, yani Yılgın soy ismine rağmen kendisi son derece enerjiktir.
Hiç.
Hani ismi gibi yaşasın falan derler yani, soyadıyla hiç alakası yok.
Evet, aynen öyle. Demin
Öyle.
biraz sohbet ettik demin Öncü'yle.
Evet.
Öncü Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde bir dönem eğitim almış orada.
Hmm.
Mehmet Ali ile tanışıyor. Ondan sonra bizim ortak dostlarımız çıktı Öncü'yle.
Evet. Evet.
Onun için bayağı konuşacak şeyimiz var yani.
Evet. Bu arada tabii hemen şunu söyleyelim. Biraz önce bizim bugün yayınımız da geç başladı. Takip eden izleyicilerimiz bilirler. Saat 14'te yayında olmamıza rağmen bugün maalesef acı bir durum nedeniyle Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın annesini kaybettik.
Evet. Evet, Allah sabır versin.
Bugün de cenaze töreni vardı. Biz de Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına, arkasındakilere sabır diliyoruz.
Evet.
Tabii ki ölüm hakkın emri, geldiği andan itibaren çaresiziz. Ama tabii ki hani hayatımızdaki bu çok özel kişiler, hele anneleri çok daha özel bir şekilde yaşatmaya zaten hepimiz devam ediyoruz. Biz de evet, yaşatabilmek kesinlikle öyle.
Önemli olan yaşarken güzel yaşatabilmek. Evet.
Tekrar başsağlığı dileyelim ve sabırlar dileyelim. Ve Öncü Usta'nın bugün aslında hani böyle işte ölümle doğum aslında hep iç içe sevgili Betül abla.
Tabii tabii, aynen.
Bugün de Öncü'nün aynı zamanda doğum günü. Öyle bir sürprizimiz var.
Aa, evet.
Fakat hani ne olur doğum gününde gelirsin pasta yaparsın falan ya, adamcağız getirmiş kendi pastasını kendi yapacak.
Kendi yapacak. Ne yapsın?
Öyle bir durum var.
Ne yapsın?
<laughs>
Biz ona destek oluruz yerken.
Sağ olun.
Terzi kendi söküğünü dikemez sözüne inat.
Gerçekten.
<laughs> Bugün doğum günü pastasını kendisi yapacak.
Evet.
Öncelikli olarak çok iyi mutlu yıllar diliyoruz sana da. Yeni yaşın güzellikler getirsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
İstediğin her şeyin kat be kat fazlası güzeli olsun, bir kere onu söyleyelim.
Var olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ne yapacağız o zaman bu durumda? Doğum günü pastası mı diyeceğiz buna?
Bu aslında evet, sevdiğim benim pratik, ev hanımlarının yapabileceği, malzemelerinin marketlerde, bakkallarda bulabileceği bir pasta.
Rokoko. Hı hı. Pasta.
Evet.
Çok böyle şey yap. Pasta işte falan.
Yani pasta diyebiliriz.
Evet, pasta diyelim.
Pastalaştıracağız bunu, evet.
Ben o pastanın hemen malzemelerini sayayım istersen.
Lütfen.
Bir adet pandispanya. Şu mu pandispanya?
Evet, hazır pandispanya.
Hazır.
Evde de yapabilirler. Onda reçetelerini daha sonra kendilerine verebilirler.
Anladım.
Peki arkadaşlar, siz başlamadan önce pandispanya ile ilgili bir anım var.
Tamam.
Anlatabilir miyim?
Lütfen. Zevkle.
Şimdi ben dönem dönem hep böyle, her eskiden öyleydi. Şimdi tatlı yapmıyorum.
Hı hı.
Çünkü tatlı gerçek anlamda bedene zararlı bir şey. Bunu anlatacağız, konuşacağız ama arada yapılan hiçbir şeyin zararı yoktur. Süreklilik olursa zararlıdır.
Hı hı.
<laughs> Şimdi bir zamanlar buna takılmıştım. Bu çünkü çok kolay. Alıyorsun, içine ne istersen koyuyorsun. Bunun bir de şeyi vardır, ambalajı vardır.
Evet.
Ve o zaman seslendirme yapıyorum. Yani sabah 10'da giriyorum, akşam 7, 8, 10, ne olursa her gün rutin devlet memuru gibi
Kaçta biter?
Pastamı da yaptım çünkü o gece bir arkadaşa oturmaya gideceğiz.
Hı hı.
Ben evde yaparım genelde. Ondan sonra giderken de götürürüm arkadaşlara.
Son dakikada almadan kendim hazırlığımı yaparım.
Evet, aynen, kendim bir gece öncesinden yaparım.
Evet.
Bunu da çok pratik olduğu için yaptım. Bir de ben biraz torbalı bir kadınım. Sen de bilirsin. <laughs> Çünkü aynı kanalda daha önce çalıştık. O sabah programı yapıyordu.
Birlikte tabii.
Ben öğleden sonra programı yapıyordum. Ve ben torbalarımı aldım, onu aldım, arabama bindim. Şöyle bir yokuşta oturuyorum arkadaşlar. O yokuştan çıktım ve iki tane ışık arka arkaya.
Hı hı.
Ama bu arada 5 dakikalık mesafe, yani Ulus'tan 4 Levent'e.
Evet. Son derece yakın.
4 Levent'e gittim.
Evet.
Bir ışık var, arkamdan biri korna basıyor. Ondan sonra döndüm baktım, yüksek araç göremiyorum. Kapılarıma baktım, kapalı, tamam bana değil dedim. Bir dakika sonra bir ışık daha var. Gene biri yandan korna basıyor. Ben dedim Allah Allah, sabah sabah herkesin kornası gelmiş diye. <laughs> Döndüm baktım, böyle yaptı hanım. Ha. Ben daha önce böyle olaylarla hep karşılaştığım için dedim Betül gene bir şey yaptın herhalde. İndim.
Bakalım ne yap?
Pasta yukarıda duruyor arkadaşlar.
Çatıda.
Çatıda.
Aa, aa süper.
Kamera şakası gibi. Ve altında aynen böyle olduğu gibi porselen tabak.
Arabanın.
<laughs>
Süper.
Porselen tabak orada duruyor. Düşmemiş. Neden? Çiğ olmuş. O oraya yapışmış.
Yapışmış.
Aa.
Öldürmeyen Allah öldürmez. <laughs> Düşmeyecek pasta düşmedi.
<laughs>
Biz gece yedik onu.
Evet.
Süper.
O zaman şimdi ben değiştiriyorum sunumumu şu andan itibaren.